Ne oldu?
Bir şey yok.
Niye geldin o zaman?
Eve gittim. Çıktığınızı söylediler, buraya geldim ben de.
İyi de niye?
Şimdi bu bayan?
Sen biraz gelsene benimle.
Tabii. Evet.
Sence bu normal bir durum mu?
Değil. Çıkarken bana haber vermeliydiniz. Sizi korumam gerek.
Neden?
Tehlikedesiniz.
Ondan pek emin değilim ben artık.
O ne demek?
Evdeki haini de bulmuşsun ya. Kimden koruyacaksın ki sen artık beni?
Ondan pek emin değiliz. Bunu konuşmuştuk.
Merak etme, emin olmak o kadar da zor değil. Ben yakında emin olacağım. Bak biz şimdi ne yapalım biliyor musun? Ben şirketi arayayım, bana bir koruma göndersinler. Hem senin için rahat etsin hem de benim.
Sizi benden başka kimse koruyamaz.
O nedenmiş?
Çünkü...
Evet.
Çünkü düşmanlarınızı tanıyorum. Tamam? Onları tanımadan nasıl savaşacak bu yeni gelen?
Bence şu anda uzatıyorsun. Hadi git.
Olmaz.
Ya git diyorum sana, git. Anlamıyor musun? Sen benim etrafımdayken ben senden uzak duramıyorum. Belki sen olabiliyorsun ama ben yapamıyorum. O yüzden git.